Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda karşınızdayız.
Evet.
Anam. <laughs> Ya bu oyun videosu, evet.
Ama ya oyun.
Ya siz bilirsiniz. Herhalde. Ay çok oyun.
Arkadaşlar burada hayvanları var. At bir de aslan var beyaz.
Beren arkadaşlarımız biliyordur herhalde.
Başlıyor.
Arkadaşlar şimdi oyuna başlayalım. Oyunun ismini söyleyemedim. Bu da benim ailem. Ya bu evcil hayvan nasıl çıktı hiçbir fikrim yok. Ama ben de seviye kasayım dedim. Gözüküyor mu?
Ver gözüküyor gözüküyor.
Dur Beren biraz şöyle. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi ama. Bir dakika. Kamera. Kamera bulanık. Ya be. Evet. Geri geldim. Ya böyle çok zor oluyor. Hem kameradan bak. Dur. Ay anam, ha oradaymış. Arkadaşlar biraz kamera sarsıntılı çünkü birisi çekiyor, isim söylemeyeceğim. Beren çekiyor ya. Hayır böyle kameraman. Anam. Aa saldıramamışım. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya hem kameraman olup hem de oyun oynamak, hayır. Farklı bir yetenek ya. Kesin öleceğim ya. İki parmakla oyun oynuyorum. Zor ya. Ay. Kaç seviyeyim arkadaşlar bakalım. 52 seviyeyim, 52. Kameranın bulanıklığı tuttu. Neyse 52 seviyem gelince sandık açalım. İlk önce hediye. Hadi bir şey. Hadi bir şey. Hadi. Düzgün bir şey lütfen. Bayağı düzgün bu arada. Güzel çıkmış ha. Hadi bakalım. Hadi lütfen. Ya of. Tamam hadi iyi çıktı işte. Ama bende o karakter yok ki. Hadi efsanevi.
O tamam, bu kozalak çıktı, sevindim. Hadi efsanevi iksir lütfen. İksir çıkmadı. Hadi nadir, hadi efsanevi geç, nadir nadir. İksir çıkmıyor ha. Tamam tamam o zaman. Hayır, iksir istemiyorum. Mesela. O kozalak çok çıktı. Tamam, iyi iyi. Bayağı çıktı kozalak. Kozalakları da biriktiriyorum. Hadi. O tamam. İyi çıktı yine. İyi iyi. Hadi son sandığımız. Galiba. Evet. Aa! Tamam ya, son sandıktan nadir iksir ve pet iksir çıkacak. Biraz petsimi Tamam, şimdi gücüm çok var. Biraz biraz değil, bayağı da. İksirim bitti. Bu yüzden efsanevi iksir. Arkadaşlar bu arada çoklu şey gelecek. Çoklu neydi ismi ya? Çoklu oyuncu da gelecek. Bu sefer düzgün bir şey alacağım yani kameramın tutması için. O geyikler biraz sıkıntı olabilir. Bayağı sıkıntı. Gelin öldür. Ben bu arada iki parmakla oynamaya biraz alıştım gibi ya. Yok ya da alışamam. Hayır, oraya saldırayım mı? Hadi öleceğim kesin. Çünkü iki parmaklıyım. Normalde olsa öldürürdüm. Tamam, saldır. Hiçbir şey yapamam. Dur kaçayım biraz. Normalde olsa öldürürdüm ama iki parmaklı oynuyorum. Hayır, sıkıntı orada. Yerine saldır. Ölüyorum. Tamam. Tamam, öldüm. Yok, ailem saldırıyor. Hadi şunları öldüreyim. Atım mı saldırıyor ya? Atımın ismi tehlikeli. Çünkü koymak istedim yani. Hop. Tamam, yiyemedik. Aga be. Gel yiyelim. Hayır ay. Hayır, benim canım az bir kere. Benim canım az. Neden böyle oluyor ya? Şu an bir dakika. Şöyle yapsam. Böyle daha mı rahat? Ben bir de sol elimle hiçbir şey yapamam. Sağ elimle. Hep sağ elim ve kamerayı sağ elimle tutuyorum. O ne? Domuz mu? O ne lan? Yaban domuzu mu? O ne? İsmini unuttum. Ay canım azmış. Yemin ederim canım azmış. Bilmiyordum. Canım bir.
Öldü. Ben neden geri geriye yavaş gidiyorum? Hayır. Tamam. Aile lütfen yemeyin. <laughs> Çok geç. Ailem kaç seviye göstereyim.